Washington bölgesindeki on bir koro, Encore, Yaşlı Yetişkinler için Yaratıcılık Korosu adı altında faaliyet gösteriyor. Korolara katılmak için elemeye katılmak gerekmediği gibi deneyim de aranmıyor.
Everybody move down, move down.
Programın kurucusu ve yönetmeni Jean Kelly.
Our singers, uh, some of them have sung their entire life.
Üyelerimizden bazıları hayatları boyunca şarkı söylemiş, bazıları mesleklerini yaptıkları veya çocuk yetiştirdikleri için kırk yıl hiç şarkı söylememiş.
Some haven't sung for forty years because they've been busy with a career, they've been busy raising families, uh, and then some have never sung.
Bazıları ise hayatında şarkı söylemeyi denememiş bile.
Kelly aynı zamanda Maryland eyaletindeki Saint Mary's Yüksekokulu'nda yaz programının başkanı. Programa katılan altmış şarkıcı dört gün içinde beş şarkı öğrenmiş. Jean Heather beş yıl önce başlayan yaz kurslarına her yıl katılıyor.
They teach us here not only about the music, but how to sing and how to sing better.
Burada bize sadece müzik değil, şarkı söylemeyi ve daha iyi söylemeyi öğretiyorlar. Müziğe yanlış yerde girdiğiniz zaman kimse size kızmıyor.
And they don't really get mad if you miss a note or if you come in in the wrong place.
Son konser öncesi saatlerce prova yapılıyor.
Up, middle, low.
Ancak başka faaliyetler de var. Bir yıl süren bir fizik tedavi programından sonra koroya katılan Margot Newhouse program sayesinde daha kolay iyileştiğini söylüyor.
Definitely, I was very tired uh, each day at the end of the day, and uh, it was it was a healthy tiredness.
Günün sonunda çok yoruluyordum ama bu sağlıklı bir yorgunluktu. Moralimi yükselttiğinden de hiç kuşkum yok.
Kelly, Encore'u başlatan iki bin bir tarihli araştırmanın yararlı sonuç verdiğine inanıyor.
What we found after the first year was that singers who had the chance to study under professional artists um, had much higher morale, suffered much less depression.
Birinci yılın sonunda profesyonel şarkıcılarla çalışma fırsatı bulan koro üyelerinin moralinin yükseldiğini, depresyondan kurtulduğunu gördük. Daha az ilaç kullanıyorlardı, daha az düştüklerine tanık olduk.
They took fewer medications, they had fewer falls.
Başlangıçta koroların yüz elli üyesi varmış. Bugünse üye sayısı beş yüz elliye çıktı.
Three, two, one.
Yaş ortalaması yetmiş üç ama aralarında doksanın üstünde olanlar da var. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.